Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. otuz yıllık işgal döneminde askeri cuntanın nefret söylemi altında yaşayan Karabağ Ermenileri, artık ciddi bir ikilemle karşı karşıya. Bu ikilem ya Azerbaycan vatandaşlığını kabul edip onun yasalarına saygı duymak ve bayrağının altında yaşamayı kabul etmek ya da bölgeden çekip gitmektir. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in son açıklamasına göre, Rus barış birliklerinin geçici olarak yerleştirildikleri Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde en fazla yirmi beş bin Ermeni yaşıyor, Azerbaycan ise bu yirmi beş bin kişilik nüfusa hiçbir özel statü vermeyeceğini açıkça beyan etmiş bulunuyor. Bölgede yaşayan yirmi beş bin Ermeni sadece sayı açısından değil, kaynaklar açısından da hayli zayıf durumda. İkinci Karabağ Savaşı ile Azerbaycan sadece topraklarını işgalden kurtarmadı, aynı zamanda yeraltı maden kaynaklarını, HES'lerini, barajlarını, nehirlerini, tarım alanlarını ve ormanlarını işgalden kurtardı. Bu alanlar otuz yıl boyunca işgalciler tarafından hunharca ve yasa dışı olarak kullanıldı. İkinci Karabağ Savaşı'nın ardından bu imkanlardan yoksun kalanlar ciddi su ve elektrik enerjisi kıtlığı yaşıyor. Nitekim basından edindiğimiz en son bilgilere göre, Karabağ'da yaşayan bazı Ermeniler, yaşadıkları büyük ekonomik sıkıntılar nedeniyle Azerbaycan vatandaşlığını kabul ederek onun yasaları ve bayrağı altında yaşamaya hazır olduklarını bildirmekte, fakat Karabağ Ermenilerinin Azerbaycan'a entegrasyon sürecini de engellemeye çalışan odaklar var. Bölgeye güven, barış ve diyaloğu sağlamak adına geçici olarak yerleştirilen Rus barış güçleri hem on Kasım bildirisine hem de görev ilkelerine aykırı davranışlarda bulunmakta. Rusya Barış Birlikleri, mesela on Kasım bildirisini nümayişkarane bir biçimde ihlal ederek bazı Ermenilerin geçici yerleştikleri bölgeye silahlı bir şekilde girmesine izin verdi. Halbuki on Kasım bildirisinin dört maddesi, silahlı Ermenilerin bölgeden çıkması gerektiğini açıkça ifade ediyor. Bu konuyla ilgili dört maddenin hiçbiri silahlı Ermenilerin bölgede kalmasına izin vermiyor. Tarafsız olması gereken Rus Barış Birlikleri bu konuda Ermenistan Dışişleri Bakanlığı ile aynı açıklamaları yapmakta. Azerbaycan Savunma Bakanlığı ise Rusya Barış Birliklerinin on Kasım bildirisi gereği silahlıları buradan çıkartmasını talep etti. on Kasım bildirisinin dört maddesine göre Rus Barış Birlikleri, Azerbaycan toprağı Karabağ geçici olarak beş yıllığına yerleştirildi. Bu beş yıl içinde barış birlikleri gerçekten barışa hizmet edecek davranışlarda bulunmazsa Azerbaycan, onların da çıkartılmasını isteyecektir. Rusya'nın son dönemlerde bölgede değişen davranışları bir taraftan Ermenistan'da kaybolan itibarını yeniden kazanmak, diğer taraftan Azerbaycan'la belli konularda pazarlık yapma isteğinden kaynaklanıyor. Son zamanlarda Rusya'nın bölge politikasında Savunma Bakanlığı'nın ağırlığının artması da bunun göstergesi olarak değerlendirilebilir.
Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.